Cinler ve insanlar arasındaki ilişki, cinlerle irtibat ve tehlikeleri. İslam'a göre cinler, insanlar gibi Allah tarafından yaratılmış varlıklardır ve tıpkı insanlar gibi iyi ve kötü olanları vardır. Cinler gayb aleminde yaşarlar ve insanlar gibi akıl, irade ve sorumluluk sahibidirler. Ancak insanlar cinleri göremez ve fiziksel olarak onlarla irtibat kuramazlar. Yine de cinlerle irtibat kurduğunu iddia eden bazı kişiler, özellikle sihirbazlar, kahinler ve cinci diye tabir edilen kimseler, bu varlıklarla nasıl temas kurduklarını iddia ederler. İslam'da bu tür ilişkilerin kesin olarak haram kılındığı ve büyük tehlikeler içerdiği belirtilmiştir. Bu makalede, cinler ile irtibatın yolları, sonuçları ve bu ilişkinin İslam'daki yeri ele alınacaktır. Cinlerle irtibat kurmanın yolları. Cinlerle irtibat kurduğunu iddia eden kişiler genellikle cahil ve akılsız olarak tanımlanırlar. Bu kişiler, cinlerle işbirliği yaparak gaybtan haber aldıklarına, geçmiş ya da gelecekle ilgili bilgi edindiklerine inanırlar. Ancak bu ilişki İslam'da yasaklanmış ve tehlikeli kabul edilmiştir. Cinlerle irtibata geçmek isteyen kişiler çoğu zaman şu yolları izler. bir. Halvet ve zühd yaşantısı. Cinlerle irtibata geçmek isteyen bazı insanlar, İslami sınırların dışına çıkarak aşırı zühd, dünya zevklerinden uzaklaşma ve takva, dini yaşantıda aşırılık gösterirler. Bu kişiler yalnız başlarına bir köşeye çekilerek az yemek yer, az uyurlar ve sürekli zikir yaparlar. Bu tür aşırı haller ruhsal dengelerini bozar ve cinlerin müdahalesine açık hale getirir. Bu kişilere zamanla cinlerden bazı keşifler ve ruhani haberler geldiğine inanılır. İki. Ruhani tecrübeler. Cinlerle irtibat kurmaya çalışan insanlar ruhani tecrübeler yaşamaya başlarlar. Rüyalarında ya da meditasyon benzeri hallerde kendilerine haberler verildiğini, geçmişe dair ya da geleceğe yönelik bilgiler aldıklarını iddia ederler. Bu durum, kişiyi daha fazla yanılgıya sürükler ve cinlerle gerçek bir bağ kurduğuna inandırır. Vesveseler ve yanıltıcı bilgiler. Cinlerle ilişkiye giren bu kişiler zamanla cinlerden gelen vesveselere ve yanıltıcı bilgilere maruz kalırlar. Cinler bu kişilere geçmişle ya da gelecekle ilgili eksik ve yanlış bilgiler verirler. Bu bilgiler genellikle insanları yanılgıya düşürmek, zihinsel ve ruhsal dengesizlik yaratmak amacıyla sunulur. Ancak cinlerin verdiği bu bilgiler hiçbir zaman kesin ve doğru değildir. İslam'da cinlerle irtibatın hükmü, İslam cinlerle irtibatı kesin olarak haram kılmış ve bu tür ilişkileri yasaklamıştır. Cinlerden medet ummak, onlarla işbirliği yapmak ya da onların vesveselerine kulak vermek, insanı hem dünya hem de ahiret hayatında büyük tehlikelere sürükler. Cinlerle irtibat kuran kişilerin genellikle dini bilgiye uzak, aklı selimden yoksun ve sapkınlığa meyilli oldukları görülür. Bu tür kişiler, cinlerden aldıkları yanıltıcı bilgilerle başkalarını da yanılgıya sürükleyebilirler. Kur'an-ı Kerim, cinlerle ilgili şu ayetlerle insanları uyarır. Gerçek şu ki, şeytanın hilesi zayıftır.
Bu ayette şeytanın ve cinlerin insan üzerindeki etkisinin sınırlı olduğu ve onların vesveselerinin aslında zayıf olduğu belirtilir. İman sahibi bir kişi, şeytanın ve cinlerin tuzaklarına karşı güçlü durabilir. De ki, ben cinlerden ve insanlardan, sizi de sizden öncekileri de yaratan Rabbinize karşı gelmekten sakının diyen peygamberler gönderildiği hakkında haber aldım. Bu ayette, cinlerin de insanlar gibi sorumlu varlıklar olduğu ve onların da Allah'ın emirlerine uymak zorunda oldukları vurgulanır. Onlar cinlere taparlardı, çoğu onlara iman ederdi. Bu ayette bazı insanların cinlere taparak büyük bir yanılgıya düştükleri belirtilmiştir. Cinlerden medet uman, onlara tapan ya da onlarla işbirliği yapan kişiler bu tür sapkın davranışlarla küfre düşebilirler. Cinlerle irtibatın tehlikeleri. Cinlerle irtibat kuran kişiler zamanla hem fiziksel hem de ruhsal anlamda büyük zararlar görmeye başlarlar. Bu kişiler cinlerden aldıkları yanıltıcı bilgilerle gerçek hayattan kopar. Sürekli hayaller ve vesveselerle yaşarlar. Ruhsal ve zihinsel sağlıkları bozulur ve sosyal hayattan izole hale gelirler. Cinlerle irtibatın en büyük tehlikesi, kişinin manevi anlamda çöküş yaşamasıdır. Cinler, insanlara verdikleri yanıltıcı bilgilerle onları sapkınlığa sürükler. Bu kişiler zamanla kendilerini daha üstün ve özel görmeye başlarlar. Cinlerle ilişkileri sayesinde bilinmeyeni bildiklerini, geleceği gördüklerini iddia ederler. Ancak bu iddialar sadece cinlerin oyununa gelmiş bir kişinin yanılgılarıdır. Şeytanın aldatma yolları, cinlerle işbirliği yapan kahinler ve sihirbazlar aslında şeytanın tuzağına düşmüş kişilerdir. Şeytan, insanları çeşitli yollarla kandırır ve onlara farklı vesveseler vererek sapkınlığa sürükler. Şeytanın insanları kandırma yolları, kişilerin mizacına ve zayıf noktalarına göre değişir. Cahilleri ve zayıf iman sahiplerini kolayca kandıran şeytan, alimlere ve ibadet ehli kişilere de farklı taktiklerle yaklaşır. Kur'an-ı Kerim'de şeytanın insanlar üzerindeki etkisi şu şekilde belirtilir. Şeytan, sizi fakirlikle korkutur ve size cimriliği emreder. Şeytan, insanları korku ve vesveselerle yanıltarak onları doğru yoldan saptırmaya çalışır. Onlara vaatte bulunur, onları boş kuruntulara sürükler. Oysa şeytan, onlara aldatmadan başka bir şey vaat etmez. Şeytanın verdiği vaatlerin aslında boş ve aldatıcı olduğu bu ayette açıkça ifade edilmiştir. Cinlerle ilgili İslam'da uyarılar ve korumalar, İslam, insanlara gayb alemine müdahale etme yeteneği verilmediğini ve cinlerle irtibat kurmanın kesin bir biçimde yasaklandığını bildirir. Cinlerle ilişkiye giren kişiler, Allah'tan uzaklaşarak şeytanın ve cinlerin tuzağına düşerler. Kur'an-ı Kerim'de bu tür davranışların şiddetle yasaklandığı ve insanlara çeşitli uyarılar yapıldığı ayetler mevcuttur. Cinler ve gayb bilgisi, insanların gaybı bilme arzusu, tarih boyunca farklı kültürlerde de gözlemlenmiştir.
Cinlerle irtibat kurarak gaybtan bilgi aldığını iddia eden kişilere İslam kesin bir dille karşı çıkar. Çünkü gaybın bilgisi sadece Allah katındadır ve insanlar bu bilgiye erişemezler. Kur'an'da bu durum şu ayetle açıklanmıştır. De ki göklerde ve yerde Allah'tan başka kimse gaybı bilmez. Ne zaman diriltileceklerini de bilmezler. Bu ayet, gaybın bilgisinin sadece Allah'a ait olduğunu vurgular ve insanların ya da cinlerin bu bilgiye ulaşamayacağına dikkat çeker. Cinlerle irtibat kurarak geçmişten veya gelecekten haber aldığını iddia eden kişilerin aslında cinlerin yanıltıcı vesveselerine ve oyunlarına kapıldığı belirtilir. Şeytan ve vesveseleri cinlerle irtibata geçen kişiler zamanla şeytanın etkisi altına girer ve vesveselere maruz kalırlar. Şeytan, insanlara sürekli olarak vesvese vererek onların doğru yoldan sapmalarını sağlar. Özellikle iman zayıflığı yaşayan kişiler bu vesveseler karşısında zayıf düşebilirler. Kur'an-ı Kerim'de şeytanın insan üzerindeki etkisi şu ayetle açıklanır. Benim kullarım üzerinde senin hiçbir hakimiyetin yoktur. Vekil olarak Rabbin yeter. Bu ayet, Allah'a sığınan ve iman eden bir kişinin şeytanın vesveselerine karşı koruma altında olduğunu gösterir. Allah'ın salih kulları, şeytanın ve cinlerin tuzaklarından uzak durabilirler. Ancak Allah'ın emir ve yasaklarına uymayan kişiler, şeytanın ve cinlerin etkisi altında kalmaya daha açık hale gelirler. Cinlerin insanlara zarar verme yeteneği. İslam'a göre cinler, insanlara doğrudan zarar verebilecek güçlere sahip değillerdir. Ancak insanlar, cinlerle irtibat kurmaya çalıştıklarında ve onların vesveselerine kulak verdiklerinde manevi ve ruhsal zararlar görebilirler. Cinlerin en büyük amacı, insanları doğru yoldan saptırmak ve onlara zihinsel karmaşa yaşatmaktır. Bu durumda, iman sahibi bir Müslümanın Allah'a sığınarak kendisini koruması gerektiği bildirilmiştir. Cinlerin insanlara doğrudan zarar veremeyeceği şu ayetle açıklanmıştır. Şeytan iman edip Rablerine tevekkül eden kimseler üzerinde hiçbir nüfuz sahibi değildir. Bu ayet, şeytanın ve cinlerin müminler üzerindeki etkisinin sınırlı olduğunu vurgular. İman eden ve Allah'a sığınan bir kişi, cinlerin ve şeytanların vesveselerinden korunur. Cinlerle irtibatın tehlikeli sonuçları. Cinlerle ilişki kuran kişilerin hayatlarında gözlemlenen en belirgin sonuçlardan biri, ruhsal ve zihinsel dengenin bozulmasıdır. Cinlerle irtibata geçtiğini düşünen kişiler, zamanla gerçek dünyadan koparak sürekli vesveseler ve yanılsamalarla yaşarlar. Bu kişiler, çevrelerindeki insanlardan uzaklaşır, içe kapanık ve paranoid bir ruh hali geliştirirler. Ruhsal anlamda çöküş yaşayan bu kişiler, zamanla manevi değerlerini de yitirirler. Cinlerle irtibata giren kişilerin yaşadığı diğer önemli tehlike, Allah'tan uzaklaşmaları ve şeytanın oyunlarına gelmeleridir. Cinlerden yardım uman ya da onlardan bilgi aldığını iddia eden kişiler, zamanla İslam'ın öğretilerine aykırı hareket etmeye başlarlar. Bu tür kişiler, çevrelerindeki insanları da etkileyerek onları yanılgılara sürükleyebilirler. Dolayısıyla cinlerle irtibat kurmak yalnızca o kişiyi değil, onun etrafındakileri de manevi tehlikeye sokar. Cinlerle ilişkiye girmekten sakınma yolları, İslam, cinlerden ve şeytanlardan korunma yollarını da açıkça belirtmiştir.
Bu yollardan en etkilisi Allah'a sığınmak, ona iman etmek ve onun emirlerine uymaktır. Kur'an-ı Kerim'de belirtilen koruyucu ayetler ve dualar, Müslümanların cinlerin ve şeytanların etkisinden korunmalarına yardımcı olur. Kur'an'da cinlerden korunmak için özellikle şu sureler tavsiye edilmiştir. FelakSuresi, de ki, sabahın Rabbine sığınırım, yarattıklarının şerrinden. NasSuresi, de ki, insanların Rabbine sığınırım, insanların melikine, insanların ilahına, o sinsi vesvesecinin şerrinden. Bu sureler, şeytanın ve cinlerin şerrinden korunmak için okunur. Müslümanlar, bu duaları okuyarak Allah'a sığınmalı ve şeytanın tuzaklarından korunmalıdır. Sonuç, cinlerle irtibata geçmek, İslam'da büyük bir sapkınlık ve tehlike olarak kabul edilir. Cinlerden yardım ummak, onlarla işbirliği yapmak ya da onların vesveselerine kulak vermek, kişinin imanını tehlikeye atar ve manevi anlamda büyük bir çöküşe yol açar. Cinlerle ilişkide bulunan kişilerin ruhsal ve zihinsel dengesi bozulur, gerçek dünyadan kopar ve sürekli yanılsamalarla yaşarlar. İslam, insanları bu tür sapkınlıklardan sakındırmış ve yalnızca Allah'a sığınarak onun koruması altında olmayı öğütlemiştir. İman sahibi bir Müslüman, şeytanın ve cinlerin vesveselerine karşı uyanık olmalı, Allah'ın emir ve yasaklarına uyarak doğru yolda kalmalıdır. Cinlerle irtibata geçmek, insanı sadece dünya hayatında değil, ahiret hayatında da tehlikeye sokar. Bu yüzden Müslümanlar cinlerden ve şeytanlardan uzak durmalı, Allah'a güvenerek ondan yardım dilemelidir. Kur'an-ı Kerim'de yer alan koruyucu duaları okumak, cinlerden ve şeytanlardan korunmanın en etkili yollarından biridir.